Arkadaşlar şöyle taslarım var.
Bir dakika, ilk önce bunları bir dizsen. Bunları bir diz. Bir dakika Buğra.
Arkadaşlar.
Şöyle bir dizer misin Buğra?
Tamam.
Ne yapacaksın şimdi sen bize? Şu Hot Wheels arabaların da. Bu Hot Wheels mı?
Yok, Hot Wheels değil.
Ney bu?
Hot Wheels'lar. Ben onun markasını bilmiyorum.
Mattel'in bu. Bu metal makinesi. Bunların ama araçları da çok güzel. Uygun da yani. Fiyat olarak da çok uygun bak. Harika araçları var bunların.
Hem bak bu arkasına böyle turbo var.
Bunları tek tek dizsene. Tek tek diz böyle. Ama dizmen lazım senin. Şu PUBG'leri buraya koyalım. Bak. Şimdi bunları buraya koymamız lazım.
Baba PUBG sevmiyorum.
Bunları tabii hani arttıracağız. Hani bence bir 200-300 tane daha almamız lazım değil mi?
Neyden?
PUBG tasosu.
Baba PUBG tasosu değil, ben PUBG seviyorum ama.
PUBG sevmiyorsun ama çıkıyor yani bunlar. Pokemon da bak güzel.
Oo. Oo. Uy.
Pokemon da güzel değil mi?
Buna kartlar da güzel.
Şunu alsana. Şunu al.
Baba bayağı verdim, bayağı bayağı.
Tam bunları dizmen lazım ama.
Red. Fıra fıra fıra. Evet.
Dizmen lazım ama.
Şimdi bunun yanına Fred yerleştireceğim.
Takım olarak mı dizeceksin?
Takımdır.
Ne olarak dizmeyi düşünüyorsun?
Bence Fenerbahçeli oyuncular başka takım
Biraz sesli konuşsana.
başka takımları oraya koyalım, Galatasaraylıları buraya koyalım.
Ama bu sefer aynı şey olursa sıkıntı Buğra ya.
Ne?
Aynı olmasın.
Aynı.
Karışık olsun bence. Yani takım olarak karışık olsun bence. Yine de sen bilirsin.
Evet. Oo. Mia.
Hangi oyuncu o? Bir bakayım mı?
Lionel Messi.
Bakayım. Zaten sana bir Messi bir Ronaldo çıktı değil mi şimdiye kadar?
Hı.
En etkili oyuncular bu. Sen Messi'ci miydin Ronaldo'cu muydun?
Ronaldo.
Ronaldo'cuydun. Hadi bakalım.
Baba benim için sen de Ronaldo'cusun.
Tamam olurum oğlum. Ama bunları dizmen lazım bak şimdi. Diz bakalım. Hadi.
Sana
Arkadaşlar lütfen lütfen herkes birer like atabilir mi? Çift tıklaması lazım.
bir de
Şöyle videoya çift tıklaması lazım lütfen.
abone olabilir mi?
Abone olup like atarsanız seviniriz.
Burada.
Uğur selam. Kart açılımı yapmıştık videoda. Onları inceliyoruz. Tabii şu an burada kar yağışından dolayı alamadık. Yeni bir açılım videosu gelecek ama yok, yapılmıyor. Lütfen like atabilir misiniz videoya? Burada bağış yapılmıyor. Teşekkür ederim kardeşim benim. Sana da kolay gelsin. Hoş gelmişsiniz. Şeref verdiniz. Arkadaşlar lütfen like atın. Videoya çift tıklayın. Keşfeti açılsın. Çok güzel açılım videoları gelecek. Çok teşekkür ederiz like atanlar için. Bu arada herkes takımını yazabilir mi yoruma? Hangi takımlısınız? Gönlünüz hangisinden yana veya favori futbolcunuzu yazabilir misiniz?
Arkadaşlar. Bu arada merak etmeyin, şarkım da çıkabilir.
Ama bir şey söyleyeyim mi? O Hot Wheels'leri bu canlı yayında mı gösterelim, yarınki canlı yayında mı? Herkes takımını yoruma yazabilir mi?
Bence bugünkü canlı.
Galatasaray'da ne var bizde? Buğra, Galatasaray'da ne var? İlk elime gelen Kaan Ayhan var. Osimhen var mıydı Osimhen?
Osimhen dur yine.
Icardi varmış.
Icardi'yi seviyorum, bana ver onu.
Bak şu da ney bu? Davinson bu.
Davinson. Aa dur, başka da var.
Ya Hacı'nın yeri farklı. Keşke Hacı çıkaydı. Hacı çıkmadı.
Hacı
Abi çağlar ötesinde bir futbolcu bana göre yani. Zamanın futbolcusu işte.
Bu arada
Hani bazen karşılaştırma falan yapıyorlar ama.
Yaptığımız video var ya baba.
Ha?
Onda ben görmemişim. Erling Haaland çıkmış.
Hangisi? Bugünkü videoda mı? Ya bence yani bana göre bugün Ronaldo çıktı ya, onu tamamladık yani o seriyi. Sen Ronaldo'yu buldun mu bu arada? Ronaldo'yu bulabildin mi?
Ronaldo'yu bulacağım. Yani
Arkadaşlar lütfen like atabilirseniz sevinirim. Kanala abone olursanız çok sevinirim.
Real Madrid'de de Arda Güler var.
Kar yağışından dolayı gerçekten bugün düzgün bir delikanlı şeyi Galatasaraylı o. Fanatik bir de. Ben bile o kadar <laughs> tutamıyorum yani.
Bu arada arkadaşlar siz sakın bu kar yağışında dışarı çıkmayın, buz gibi arkadaşlar.
Harbiden buz gibi ama.
Vallahi.
En sevdiğin oyuncu hangisi Galatasaray'da?
Galatasaray'da.
He?
Bir Icardi'yi seviyorum, bir de Osimhen'i.
Osimhen'in şeyi ne? Gol sevinci nasıl?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum.
Sevdiğin adam. Icardi'yi biliyorsun ama.
Icardi biliyorum.
<laughs>
Yapayım. Osimhen.
Final adam kartları da var şu şekilde.
Osimhen'in şarkı.
Ya Uğur bu arada yaş kaçtı?
Bu arada bir şey diyeceğim.
Yani benim zamandaki futbolcu kartları şeydi.
Bakın burada.
Daha küçük boyutta. Belki hatırlarsın. Onlardan bulamıyorum. Onlardan bulabilsem alırım da.
Evet ya. Baba.
Ha.
O.
Tamam abi yetiştin sen. <laughs> Hatta senden de sonra oldu.
Biraz daha yer açsam şunu bir koyarım.
Valla o zamanki futbolcu kartları, kulüp kartları daha iyiydi. Bana göre. Bilmiyorum şimdikiler çok samimi gelmiyor ama bir de paketlerdeki hepsi böyle aynı oyuncu çıkıyor. Çocuk da bugün biraz hayal kırıklığına uğradı.
Osimhen'i buldum baba.
Vallahi helal olsun. Senin kadron burada mı?
Benim kadrom burada.
Vallahi helal olsun.
Bak bir bu benim kadrom, bir de bu benim kadrom. Osimhen'i de şöyle ben Lamine Yamal'ın yanına koyacağım.
Bak bir sonraki yayınımızda Hot Wheels'lerin şeyini gösteririz köşesine. Şimdi diğer odada ya. Onları şimdi zamanımız yok.
Ama Atlaslar dışarıdaki odada.
Şöyle tasolarını.
Baba bence Atlas videosunu yarın çeksek.
<laughs> Bak Uğur amcan diyor ki en son 96 kupası kartlarıyla oynuyordum ben. Abi ben bilsem bu zamana <laughs> bu kadar değer görecek var ya. Yazık ettik koleksiyona.
Baba dur.
Harbiden değer göreceğini bilmiyorduk.
Baba dur ya. Baba.
Yani aslında elimizdekilerin değerini biliyorduk abi. Ama işte bu kadar bilmiyorduk. O zaman çocuk aklıyla bunları da al.
O Ronaldo. Oo, en sevdiğim oyuncu geldi bile.
Ronaldo mu geldi?
Ronaldo dur mu? O Ronaldo'nun gol sevincini yapayım mı şurada?
Nasıl oluyor?
Geliyor.
Yapsana bir. Oğlum o kadar uzağa gitme lan.
<laughs>
<laughs> Helal olsun.
Suyum nasıldı?
Vallahi iyiydi. Bir gol suyuna benzemese de iyi bir suydu.
Su, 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 su.
Çok, çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bu arada
<clears throat> Her zaman bekleriz abi.
bir tane daha Icardi çıktı.
Bir tane daha mı?
Ya bir sürü Icardi çıkıyor ya.
Helal olsun.
Oo bak şey de çıktı. Yunus
Şeref verdiniz abi. Her zaman bekleriz canlı yayına.
Şunları şöyle bir düz koy. Baba bir şunları buraya koysun. Ben bunun oyuncularımı koyacağım. Anladım. Karışıklık oldu.
Nasıl karışıklık oldu ya?
Şaka.
Arkadaşlar videoya beğeni yapabilir misiniz? Like atabilir misiniz? Sizden ricam. Hoş geldiniz.
Dur.
Ne yaptın Buğra? Ne yaptın sen?
Buraya şimdi kendi
Neyi koyuyorsun şimdi?
kadrolarımı.
Vallahi helal olsun. Bakayım hele kadrona. Nasıl bir kadron varmış? <clears throat> Kaç tane kartın var?
Baba.
Daha saymadın değil mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Baba galiba bir tane daha Osimhen var.
Bir tane daha mı? Bence 4-5 tane Osimhen çıktı. Öyle hatırlıyorum.
Bence en sondaki videoda da 5 tane kartı çıkmıştı. 5 tane.
Güzel ama baksana.
Osimhen de. Oğlum şunlar sıkıştı buraya, dur.
Arkadaşlar herkes hoş gelmiş. Lütfen videoya beğeni yapabilirseniz çok sevinirim. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Şöyle topluyoruz.
Videoya beğeni yapabilirseniz en azından keşfetimiz açılsın. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar ne olur. Arkadaşlar ne olur beğenin de 200 abone olalım ya. 200 abone olamadık.
Vallahi keşfet az ilerliyor Buğra.
200 abone olursak kutlarız.
Olsun, eğlenceli videolar çekiyorsun. Olsan da olmasan da güzel videolar çekiyorsun değil mi?
Evet, eğlenceli. Tasolar nasıl?
Çok güzel. Lütfen videoyu beğenebilirseniz çok sevinirim. En azından keşfetimiz açılsın. Hoş geldiniz. İstediğiniz bir içerik varsa açılışını istediğiniz, yapmamızı istediğiniz bir açılış videosu varsa yaparız ileriki videolarda.
Arkadaşlar hangi videoyu siz bizden hangi videoyu yapmamızı istiyorsunuz yorumlara yazarak. Dur şunlara.
Ben dediğim gibi bak diğerinde PUBG şeyimizi çekelim.
PUBG ne?
PUBG diyorum. Hot Wheels koleksiyonunu gösteririz, tamam mı?
Ama onu yarın. Yarın.
Şimdi işte odaya gitmek biraz zor. Buradan odaya gitmek, orası da biraz toparlanmadı ya. Gerçi Hot Wheels'ler köşede ama.
Ama bir şey diyeceğim babam. O bizim oda dışarıda.
Nasıl dışarıda?
Oradan şöyle kapıdan çıkıyorsun ya, orada bir tane kapı var.
Hadi bakalım.
Bizim orada.
Bakalım. Aynı var mı burada? Aynıları var mı?
Kadrom şekil.
Lütfen videoya beğeni yapın arkadaşlar.
Gözlüğüm şekil, önümden çekil.
Bak şimdi.